Will Smith'ten tavsiyeler. Başarının kısa yolu yok. Diğerleri uyurken ben çalışırım. Diğerleri yemek yerken ben çalışırım. Uğraşmaz, çok çalışmazsam, her geçen gün daha iyi olacağıma karar vermezsem başaramam. Doğru bildiğim yolda ölmekten çekinmem. Benden daha yetenekli, benden daha zeki olabilirsin. Ama eğer o yola çıkmışsak iki şey olabilir. Ya benden önce pes edersin ya da ben o yolda ölürüm. Bu kadar basit. Bana bir daha asla bir şeyi yapamayacağını söyleme. Her seferde bir tuğla koymalıyım. Bu tuğlayı bir tuğlanın koyulabileceği en harika şekilde koyacağım. Bunu her gün yapacağım ve sonunda duvar olacak. Fark meydana getirmeye, farklı olmaya odaklandım. Eğer ben buradaysam, farklı yapacak, farklı olacağım. Görüşmekte olduğum bütün insanların her birerlerini daha iyi yapmak zorundayım. İyi yapmak, dünyayı daha iyi hale getirmek istiyorum. Çünkü ben buradayım. Eğer ben birilerinin hayatını daha iyi hale getiremiyorsam, zamanımı boşa harcıyorum demektir. Diğerlerinin hayatını daha iyi yaparsam, benim hayatım da daha iyi hale gelir. Ben istediğimi gerçekten yapabileceğimi görmek istiyorum. İstediğimi gerçekten yapabilirsin fikrini göstermek istiyorum. Kitap, simyacı Paulo Coelho'yu tavsiye ederim. En sevdiğim kitaptır. Videolarımız arasında var. İlk adım, dünyadaki hiç kimse inanmadan önce ben inanmalıyım. B planına gerek yok. Olandan farklı bir şeye inanmalıyım. Yapabileceğini söyleyen ve yapamayacağını söyleyenin her ikisi de her zaman haklıdır demiş Konfüçyüs. Bir şeyi hayal edersek ve kafamızda canlandırırsak kendimizi ona adayabiliriz ve gerçekleştirmek için onu dünyaya getiririz. Ben evrenin daha iyi olmasını istiyorsam daha iyi olur. Evren benim istediğim gibi olur. Seçimimi yaptım. Ne olacağıma, nasıl olacağıma ve kim olacağıma karar verdim. Artık evren benim yolumdan çekildi. Etrafımda olacak ve beni durdurmayacak. Odaklandım.
Başarının her seviyesini elde etmem gerektiğinin farkına vardım. Çaresiz ve saplantı haline gelmiş bir odaklanma. Bütün kişiliğimle, bütün kalbimle, bütün yapıcılığımla odaklandım. Korkum yok. Korkularım kalmadı. Bir şeyler yapmayı korkmaktan nefret ederim. Korkularıma saldırmak beni geliştiriyor. Doğru, hiçbir zaman değişmeyecek olandır. Doğru olan için ölmekten korkmam. Kimsenin benim bir şey yapamayacağımı söylemesine asla izin vermem. Benim hayallerim var ve onları korumak zorundayım. Kendileri bir şeyler yapamayanlar bana da yapamayacağımı söyleyecek. Bir şeyler mi istiyorum? Git ve al. Bir şeyler mi istiyorsun? Git ve al. Teşekkürler.